YouTube'da Emre Kulcanay E K T V'ye hoş geldiniz. Türkiye İstatistik Kurumu Ocak iki bin yirmi beş konut satış verilerini açıkladı. Buna göre konut satışları Ocak ayında yüzde otuz dokuz nokta yedi oranında artış gösterdi. Öte yandan ipotekli konut satışları da yüzde seksen iki nokta sekiz artışla dikkat çekti. Ve burada ilginç bir nokta var. İlk el konut satışları, orada da yüzde yirmi dokuzluk bir artış var. Tevatür, iddia, kulis odur ki K K M'den kaçan dolar yatırımcısı parasını konuta yatırıyor. Bu iddiayı gayrimenkul uzmanı Sayın Gamze Özlü'ye sormak istiyoruz. Kendisi yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Selamlar, iyi yayınlar diliyorum Emre Bey sizlere de. Evet.
Teşekkürler.
Hemen konulara girebiliriz.
Teşekkür.
Ee, sizin de söylediğiniz gibi, işte kulislerde de yayıldığı gibi, e, e, doların e, getirisinin çok az olduğunu düşünen yatırımcılar artık dolarda durmak yerine, yani paralarını dolarda bankalarda tutmak yerine farklı şekilde, yani bu da en önemlisi konut oluyor zaten, e, uzun zamandır da insanların almadığı ve aynı zamanda e, fiyatların da yavaş yavaş gerilediği, e, yani bir dönem biliyorsunuz çok yukarı doğru bir ivme vardı.
<laughs> Evet.
Sonra tabii satışlar kesilince fiyatlar aşağı doğru inmeye başladı. Bu fırsatı kaçırmayalım, fiyatlar yükselmeden bu seviyedeyken alalım gibi e, konut satışlarında bir artış meydana geldi. Bu da evet sizin de söylediğiniz gibi K K, K M'den kaçan e, yatırımcılar e, ister istemez e, dolar yatırımı yapmak yerine e, konut yatırımı yapmaya ya da arsa yatırımı yapmaya, tapu dairelerine gitmeye başladılar.
Hı hı. Peki konut fiyatlarında bir artış bekliyor musunuz? Hani bir, e, Haziran'dan itibaren fiyatlarda bir katlanma söz konusu olacak mı? Ki bu acelenin sebebi ne? Yani bu artışların sebebi ne?
Yani şimdi konut fiyatları uzun zamandır, neredeyse bir seneden beri bir artış göstermiyor, gerileme gösteriyor. Ee, vatandaşımız da şu şekilde düşünüyor. Yani şimdi e, satışlar arttığı zaman, bizim ülkemizde böyledir. İşte satış arttığı zaman hemen fiyatları yukarıya çekin. İşte e, yan dairem şu kadara satılmış, o zaman benimki, yani burası bir milyona satıldıysa hemen bir milyon yüz isteriz biz. E, üç milyona satıldıysa üç buçuk girelim bakalım ne olacak. Hep yani böyle bir satış gördükçe e, malikler, vatandaşlar hemen biraz daha yukarıya gider mi? Bu şekilde düşündükleri için e, şimdi tabii ki tapu dairelerinde satış miktarları, bizim bu yaptığımız yayını bile dinleyenler E, bu sefer diyorlar ki aa işte yüzde otuz tapu dairelerinde satış oranı artmış. Verilere bakıyorlar özellikle. Bunları okuyorlar, işte yüzde otuz artmış, yüzde kırk artmış vesaire. Bunlara bakınca o zaman Gamze Hanım bizim dairemizde demek ki dört milyon demiştiniz, düşük kalmış. O zaman onu dört üç yüz yapalım da e, sonra ben bu daireyi sattıktan sonra başka daire alabileyim, yoksa alamam gibi e, görüşleri oluyor vatandaşın. E, ben de şöyle düşünüyorum, eğer e, dolar yatırımında olanlar dolardan çıkıp konut almaya başladıkları takdirde, yani bu artış yükselmeye başladığı takdirde, işte bu da sizin söylediğiniz gibi Haziran ayını bulabilir. Yavaş yavaş da olsa konut fiyatlarında bir artış olacak. Bu şekilde düşünüyorum.
Peki konuta ilgi bu fiyat artışıyla birlikte konuta ilgi artar mı, düşer mi? Çünkü konut kredi faizleri uzun zamandır ikinin altına inmiyor. Evet, Merkez Bankası faiz indirimleri yapıyor fakat bu vatandaşa yansımıyor. Ne ticari kredilerde ne konut kredisinde ve şimdi de üç ile dört arası bir oran söz konusu. Bu faiz oranlarıyla ilgili siz ne söyleyeceksiniz?
Yani ben şöyle söyleyeceğim. Bizim ülkemizde genel anlamda zaten konuta ilgi her zaman vardır. Yani e, insanlar maaşlarını biriktirirler, yatırımlarını yaparlar hep bir ev almak için. Çocuğuma ev alayım, işte kendime bir ev alayım, bir de kira geliri olsun diye ev alayım. Yani biz ülke olarak bu şekilde e, devam ediyoruz ve hani bu da böyle babadan oğula gelir gibi herkes işte evlenecekse bir evi olmalı, işte aile kuracaksa şöyle olmalı, bir tane varsa ikincisi olsun, işte emekliliği için olsun, e, yaşlılık zamanı için olsun, oradan bir gelir elde edeyim diye. Onun için bizde hiçbir zaman konuta ilgi azalmaz. Yani bir birikimi olan insanlar ya da işte bir üniversiteden mezun olan gençlerin ilk hedeflerinden birisi önce işte bir araba almak, ama arabadan sonra da o arabayı satıp hani bu bir e, e, başlangıç bedeli olsun, üzerine bir ekleme yapalım, bir ev alalım. Onun için bizde konuta ilgi hiçbir zaman bitmez. Burada e, vatandaşımız görüyor ki biz dolardan hiçbir şey kazanmamışız. Dolar enflasyon karşısında inanılmaz erimiş, enflasyon doları geçmiş. Bundan dolayı şimdi ya benim param boşu boşuna duruyor, keşke T L mevduatta dursaydı bu kadar kazanacaktım, benim param eridi diye düşünüp e, buradan ya altına geçiş yapıyorlar, altının bu kadar yükseldiğini görüyorlar şu anki şartlarda, işte gram altın olsun, cumhuriyet altın olsun, yani bu tarz yatırımlar yapıyorlar ya da diyorlar ki ihtiyaç varsa E, konuta ilgi e, inanılmaz şekilde, yani bizim her gün ofislerimize işte e, ne oldu fiyatlar, işte kredi kullansam ne olur ya da buradan bunu yapsam ne olur, işte ya da işte buradan ne kadar kira geliri elde ederim gibi e, vatandaşlarımız soruyorlar. Biz de onlara yardımcı oluyoruz e, ve o bankalara, yani şimdi mesela biz son altı aydır hiçbir müşteri belki bankaya yönlendirmiyorduk ya da bize sormuyorlardı bile, yani hani banka faiz oranları çok yüksek olduğu için. Ama şimdi yavaş yavaş benim bu kadar bir yatırımım var, bu kadar da kredi kullanabilir miyim diye müşteriler gelmeye başladı, bunu söyleyebilirim.
Gamze Hanım, bu yüzde yüz seksen iki nokta sekizlik artışa bakınca ipotekli konut satışındaki şöyle düşünebilir miyiz? Ya biz bu orandan okey krediyi çekelim, nasıl olsa faizler düşecek. Daha sonra biz bu kredi yapılandırmasına gideriz, daha düşük faizle yapılandırma yaparız diye bir matematik var mıdır yatırımcıda?
Evet, bunu Bunu, bunu, bunu kesinlikle düşünüyorlar çünkü şey diyorlar, enflasyon o kadar yüksek ki biz ne kadar fazla yüksekten kredi kullansak da bir sene sonra, bir buçuk sene bak sonra baktığımızda bunu aslında keşke kullansaymışız diyecekleri matematiği şimdiden hesaplıyorlar. Ee, ve sonrasında da sizin de söylediğiniz gibi bir sene sonra bir bankalarla görüşürüm, yapılandırma yaparım. E, zaten e, söylediğim gibi Haziran'dan sonra, yani e, iki bin yirmi beşin son çeyreğine baktığımız zaman zaten bu fiyatlar artmış olacak. E, ve bundan dolayı da zaten hani bizim bu fazla ödeyeceğimiz dediğimiz rakam da enflasyon oranında aslında yok olacak. Bundan dolayı da bu şekilde düşünüyorlar. Borca girmek hiçbir zaman için e, bu enflasyon karşısında zaten hani borç gibi olmuyor. Sonrasında bir sene sonrasında, bir buçuk sene sonrasında da bakıyorlar ki iyi ki biz bu işte evi almışız. İyi ki bu arsayı biz almışız. Yani sizin bugün borçla yapacağınız yatırım bile bir sene sonra, iki sene sonra ya iyi ki yapmışım, iyi ki bu gayrimenkulcüyü dinlemişim ya da iyi ki bu arkadaşımın dediğini e, ya da bu müteahhitin e, bana sunduğu ödemeyi kabul etmişime geliyor. Çünkü hani birinci el satışlarda da biz bakıyoruz, e, satış olmadığı için aslında müteahhitler de e, mesela yani işte bir ev fiyatı bir milyon dolar diyelim. Şu an çok yüksek geliyor bir milyon dolar. E, ama e, vatandaş bunu e, müteahhitle konuşup bunu bir kere T L'ye çeviriyor pazarlığa gittiği zaman. Birinci el satışlar için konuşuyorum. T L'ye çevirdikten sonra e, diyor ki ödeme kolaylığı, bana nasıl bir ödeme kolaylığı yaparsınız? E, müteahhit de şu an çok fazla satış olmadığı için ve bu inşaatı birinci el satışlarda devam ettirmesi gerektiği için E, bu sefer müşteriye doğru yöneliyor. Diyor ki e, siz nasıl ödeyebilirsiniz? Ne kadar peşinat verebilirsiniz? Aylık ödeme, yani hiç satamamaktansa bu inşaatı devam ettirmesi, yani bu projeye girdiği için bunu bitirmesi gerektiği için müşteriyle bir e, birlik yapabiliyor. Yani müşteriyi önce dinliyor, işte fiyatı dolarsa e, genelde de Bodrum e, kısmında işte dolar euro ile e, işte villa satışları oluyor. Türkiye'nin büyük müteahhitleri bunu dolarla sattığı halde müşteri ona gittiği zaman bunu hemen T L'ye çevirip T L'den de müşterinin ödeme kolaylığına göre nasıl ödeyebilecekse oraya yönelebiliyor. Yani aslında şu an müşterinin söylediği geçiyor. Ondan dolayı da biz diyoruz ki e, birinci el satış ofislerine gittiğinizde siz e, ne ödeyebileceğinizi, bunun e, nasıl vadelendirebileceğinizi, bunun e, ödeme şartlarınızı söylediğiniz zaman sizin müteahhitle illaki bir noktada bir araya gelebilirsiniz. Sonra bir sene sonra baktığınız zaman da bakacaksınız ki zaten siz kazanmışsınız yani. İyi ki almışız diyorlar. Yani her zaman için ben şöyle söylüyorum. Alınmış alınmıştır. Hiçbir şeyin fiyatı e, belli bir noktadan sonra e, aşağı doğru inmiyor. Zaten yani bir maliyet hesabı var. E, bu maliyet hesabını yaptığınız takdirde de bir bir artı bir dairenin, bir iki artı bir dairenin belli seviyelerin altına inmesi mümkün değil. Siz e, bu matematiği yaptığınız takdirde, e, bunun hesabını kitabını yaptığınız takdirde e, her zaman için kazançlı olduğunuzu anlayabilirsiniz. Ya da bu daire gerçekten yüksek mi, gerçekten ederinde mi, değerinde mi satılıyor? Bunun matematiğini yaptıktan sonra almanın hiçbir zaman sizin için e, bir zararı olamaz. Bu şekilde iletiyoruz biz.
Özellikle de son üç dört aydır konut satışlarındaki artışı siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Vatandaş, daha doğrusu yatırımcı profilini biraz anlatır mısınız? Yani yatırımcı bu evi gerçekten yatırım amaçlı alıp ileride değerlenir, ben bunu satarım, işte bir ev ya da bir arsa daha alırım diye mi bakıyor, yoksa oturum amaçlı mı alıyor? Ee, bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz ve yatırımcının matematiğinde ne var? Yani nasıl bir prim e, öngörüyor? E, prim yapmayan yerlerde hangi e, yöne daha çok e, değer veriyor? Yani evi bakıyor, evet ben bunu e, tamam bu prim yapmasa da ben bunu şu şekilde değerlendiririm ya da işte kentsel dönüşümde bunu e, bunun fiyatını arttırırım şeklinde e, yorumları var mı? Sizinle neler paylaşıyorlar? E, ve bir de az önce dediniz, elde olan malın değeri artacaktır, e, tapunun değeri artacaktır dediniz. E, öbür taraftan da konut fiyatları evet e, Nominalde yüzde bir artsa da Ocak ayında reelde enflasyon karşısında yüzde ikilik bir düşüş e, göstermiş.
Yedi mi?
Bunu da değerlendirir misiniz? Önce yatırımcı profili, yatırımcı ne istiyor? Sonra da e, fiyatlar düşecek mi, artacak mı? Bu sorularımı cevaplandırır mısınız?
Yani şimdi şöyle söyleyebilirim, yatırımcı şöyle düşünüyor. Ee, ben bu evi zaten şu an ekonomik fiyatlara alıyor. Ee, ve bunların kira gelirlerine baktığımız zaman Türkiye genelinde kiralar inanılmaz yukarıya doğru çıktı. Yani, e, Türkiye genelinde yirmi bin T L'nin altında kiralık bir yer bulmanız şu an için artık yeni bir ev tutacaksınız. E, mümkün değil gibi gözüküyor. Yatırımcı yani aldığı her evin kendisi için, e, kira gelirlerine baktığı zaman yani şu an için ekonomik seviyede olduğunun farkında. Onun için de eğer kenarda bir parası varsa bunu şu an çünkü mevduat faizlerinin de getirisi artık yavaş yavaş kademe kademe azaldığı için, e, şimdi mevduattan ya da dolardan çıkıp, e, ekonomik fiyattaki dairelerden ya da biraz önce söylediğim gibi müteahhitlerin projeleri devam ettirmesi gerekiyor. Bu sadece İstanbul'da değil, Antalya'da, İzmir'de, Bodrum'da. Çünkü müteahhit belli bir yükün altına girmiş. Bu inşaatı projelendirmiş, çalışanları var. Bu inşaatın bitmesi gerekiyor. Bunun için de bunu satması gerekiyor. E, yatırımcılar da ister istemez bunu düşünüyorlar. Yani diyor ki ben bunu ekonomik bir şekilde kendi ödeme, e, imkanımla müteahhitle anlaştığım zaman buradan kazanacağım diyor. Biz yatırımcı müşterilerimizle konuştuğumuzda diyor ki Gamze, ben diyor müteahhitten diyor ben bir daire alıyorum. E, aldığım dairenin metrekare fiyatı, e, altmış T L, yetmiş T L olduğunu düşünecek olursak, yani ilk projenin başladığında böyle alıyorum. Sonra projenin bitiminde bakıyorum ki altmış, evet, evet.
altmış bin, yetmiş bin. Bunu açık olarak söyleyelim de hani izleyicimiz...
Ben, evet, evet, altmış bin yetmiş bin T L'den, e, proje başında aldığı daireni, e, proje bitiminde, e, zaten yüz elli bin yüz seksen bin bandına geliyor.
<laughs> Buyurun.
Zaten ben buradan bir kazanıyorum. Aynı zamanda bu müteahhitin başka yerde başka projeleri varsa daha ben bunun belki yüzde otuzunu ödemedim diyor. Yani bu fiyattan aldım, arttı. Daha yüzde otuzunun ödemesine bile gelmeden, e, müteahhitten bana teklifler geliyor. E, diyor ki işte bizim burada bir projemiz var, isterseniz benim size altmış bin T L'den verdiğim daireyi ben yüz yirmi binden sizden Geri alayım. Yeni projemiz var. Burada size işte seksen bin T L'den vereyim. Bu şekilde. Diyor ki ben ticarette kazanmadığım parayı satış ofislerinde birinci elden aldığım yerlerde kazandığımı hiçbir yerden kazanmıyorum diyen yatırımcılarımız var. Bu şekilde yatırımcılara da bu, bu şekilde cazip geliyor. Ki bunlar işte yani gerçekten ticaret yapan insanlar. E, bu şekilde kar ettiklerini de gördükleri zaman, çünkü üretim maliyeti gün geçtikçe artıyor. E, üretim maliyeti arttığı için de e, müteahhiti e, yeni başladığı projeleri hızlı bir şekilde eritmesi var. Müteahhit de burada müşteriye yardımcı oluyor, yatırımcı müşteriye. Biz de diyoruz ki onun için siz birinci el almanız, gidip müteahhitle konuştuğumuz takdirde e, sizin için gerçekten cazip oluyor. Yani siz daha içeri giriyorsunuz e, bu müteahhitin ofisinden altı ay sonra daha siz yüzde otuzunu yüzde yirmisini ödemeden zaten e, paranız kazanmış oluyor. Siz bu parayı dolarda kazanamadınız. Mevduatta kazanamıyorsunuz. Enflasyonda da parayı kenarda farklı bir materyalde tuttuğunuz zaman eriyor. Onun için her zaman için konut yatırımı yapmak, konut yatırımı yapamıyorsanız arsa yatırımı yapmak her zaman için sizi kazandırır. Biz bunu bu şekilde söylüyoruz. Şu anki konut satışlarının artışının bu şekilde olmasının nedenlerinden biri de bu. Şu an başlamış müteahhitlerin bu projeleri devam ettirmek için gelen satış ofislerine gelen müşterilere uygun şekilde ya da müşterilerin öde-, ödeyebileceği şekilde, e, ödeme planları çıkartıyorlar.
Çok teşekkür ederiz Sayın Gamze Özlü, bu değerli bilgiler ve yorumları bizlerle E K T V izleyicileriyle paylaştığınız için efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Size de iyi yayınlar diliyorum. Teşekkürler.
Sağ olun. Bugün ayrıca on dört Şubat Sevgililer Günü. Ee, şöyle bir cümle, aman dedim inşallah <laughs> gelmez Gamze Hanım'a. Hadi bugün on dört Şubat beyler <laughs> hanımlara ev hediye.
Eyvallah. <laughs>
Aman durun yapmayın, çıtayı yukarı, yukarıya çıkarmayın.
Yukarıya çıkartmıyor. Evet, herkes gitsin bir satışın bir
Aman aman çiçekle idare edelim şimdilik. <laughs>
çiçek alın, altın alın, yatırım gibi bir şey yapın yani bence. Eve boş gitmeyin.
Peki çok teşekkürler tekrar.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler.
Sağ olun efendim.
Sağ olun.
Sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenin, paylaşın, kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Hemen belirtelim, yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.